Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü bu dersimizde polinomlarda bölmeyi tekrar edeceğiz. Üçüncü föyümüzün ödev testlerini birlikte çözeceğiz tek tek. Farklı sorular da var sizde. Onlar da mutlaka siz çözüyorsunuz. Her soruyu çözmeyeceğim. Bazı soruları size bırakacağım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz, dondurabilirsiniz. Zaten ACE'leriniz yanınızda olmalı. Yanınızda değilse mutlaka ama deftere not tutuyorsunuz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi bölme konusuna hatırlatalım. 9. sınıftaki bölme konumuz vardı ya arkadaşlar. A'yı B'ye böleyim. Bölüm C kalan K olsun. İlkokul herhalde 2. sınıfta bölmeyi öğrenmeye başlıyoruz. 3'te de pekiştiriyoruz. Orada hatırlıyor musunuz? Bir şey yapıyorduk. Bölenle bölümü çarpıp kalanı eklediğimizde bölüneni veriyorsa biz bu bölme işlemini doğru yapmışız diyorduk. Bölen çarpı bölüm artı kalan bölüneni verir. Ve kalan her zaman bölenden küçüktür. Bunu hatırlamış olmamız lazım. Ki 9. sınıfta da bunu detaylıca işlemiştik. Şimdi bunu hatırladıktan sonra polinomlarla bağlantımız da nedir? Aynı mantık, bu ikisinin çarpımının kalanla toplamı bölüneni verecektir. Kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük olana kadar da bu bölme işlemini yapmaya devam ediyoruz. Şimdi buradaki ilk soruyla başlayalım. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz x kare artı 4x artı 3'ü x artı 1'e bölmüş, bölüm bx kalan kx'miş. Şimdi bizden bölüm istemiş. Bölümü nasıl bulacağız? Okulda derste işlediğiniz şeyleri hatırlayın arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bakkal bölmesi dediğimiz polinom bölmesi yapıyorduk. Aynı normal bölmedeki gibi. X'i neyle çarparsam x kare olur? X ile. Tabi her şeyle çarpacağız. X ile de 1'i çarptık. Artı x. Çıkarıyoruz. X kareden x kare çıktı 0. 4x'ten x çıktı. 3x kaldı. 3x oluşması için x'i neyle çarpmalıyım? Artı 3 ile. Sırayla çarpıyorum. 3x artı 3. Dikkat ettiyseniz kalansız bölünüyormuş. Kalanımız 0 oldu. Bölümümüz ne oldu arkadaşlar? X artı 3 oldu. Evet. Notumuzu aldıysak bekliyorum sizi. İkinci soruya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, neydi? Sağlama işlemimiz vardı. Sağlama işlemimiz neydi arkadaşlar?
Bölen, evet, çarpı bölüm, evet, artı kalandı. Peki biz çarpma işlemini öğrenmiştik. Şu şekilde hop tek tek ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. X ile x'i çarptım. X kare. X ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 2x. Artı 5 ile x'i çarptım. Artı 5x. Artı 5 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 10. Bir de burada kalanımız var. Artı 3. Düzenlersek arkadaşlar eksi 2x artı 5x daha ne yapar? Artı 3x yapar. Eksi 10'a 3 eklersek ne olur arkadaşlar? Eksi 7. O zaman cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi. Bölen çarpı bölüm artı kalan bize neyi verecektir? Bölüneni verecektir. ACE'lerimiz yanımızdaysa ACE'lerin üstüne yazabiliriz. Yoksa not tutuyoruz. Evet, üçüncü sorudayız. Hemen kalan bulmanın mantığını bir hatırlayalım. Şimdi Px'i x artı 2'ye bölmüş. Bölüm B olsun. Kalan da K olsun. Bx olsun. Şimdi Px eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Peki ben kalan istiyorum. Şuradan hop kurtulmam lazım. Buradan kurtulabilmem için x'e ne vereyim? Kurtulmak için buranın 0 olmasını istiyorum. X'e ne veririm? Eksi 2. Eksi 2'yi verdiğim an burası hop 0 oldu. K direkt kalana eşit oldu mu arkadaşlar? P eksi 2. O zaman demek ki neye bölüyoruz? X artı 2'yi. Hemen 0'a eşitliyoruz. Bulduğumuz x değerini nerede yazıyoruz? Hangi polinomu bölüyorsa orada yazıyoruz. P eksi 2 bize kalanı verdiğine göre her zaman için negatif bir sayıyı bilinmeyenin yerine yazarken lütfen parantez içinde yazıyoruz. Eksi 2'nin karesi 4. 4 daha ne yaptı arkadaşlar? 8 yaptı. Şu çok önemli bir denklem. Polinomlarda en çok kalan bulma soruları çıkmış TYT ve AYT'de. Eski yıllarda da ÖSS, YGS, LYS. O yüzden kalan bulma çok önemli arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Kaçıncı sorudayız? Dördüncü sorudayız. Şimdi Px polinomunun x ile bölümünden kalan kaçtır? Neye bölüyorum? X'e. Neyi bölüyorum? Px'e. Hemen neye bölüyorsak sıfıra eşitledik. Hangi polinomu bölüyorsa orada x gördüğümüz yere o değeri yazdık. Şimdi P0'da bariz bir şekilde hemen gördüğünüz üzere neye eşit? 1'e. Bu da bize neyi veriyor zaten? Kalanı. P0 bize neyi verecek arkadaşlar? Kalanı.
Evet. Devam ediyoruz. Diğer soru. Neye bölüyoruz? Hemen pratik yöntem dedik. 2x eksi 1'e bölüyoruz. Hemen 0'a eşitliyoruz. 2x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 2. Nerede yazıyoruz? Hangi polinomu böldüyse orada yazdığımızda bu bize neyi veriyormuş? Kalanı. Hemen x gördüğüm yere 1 bölü 2 yazarsam p1 bölü 2'yi bulurum. 2 çarpı 1 bölü 2'nin karesi artı 5. Şimdi 2 çarpı 1 bölü 4 artı 5. Lütfen bu tam sayılı kesir değil, çarpma. Sadeleşti. Ne kaldı elimizde? 1 bölü 2 artı 5. Pratik yöntem neydi? Rasyonel sayılarda toplama yaparken tam sayıyla kesiri toplarken tam sayıyı paydayla çarpıyoruz. 5 kere 2 10. 1 ekliyoruz. 11 bölü 2. Cevap ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi. Evet, devam ediyoruz. Bir kere daha söylüyorum. Neyi bölüyoruz? Px'i. Neye bölüyoruz? 2x eksi 1'e. 2x eksi 1'i 0'a eşitledik. Hangi polinomu bölüyorsak orada x gördüğümüz yere direkt yazdık. Evet, bu bize kalanı verdi. Altıncı soru. Evet, istediğim soru geldi. Neye bölüyor? X eksi 3'e. Hemen eşitle 0'a. X ne geldi? 3. Neyi bölüyor? Px eksi 1'i. Hemen x gördüğüm yere 3'ü yazıyorum. 3'e eşitlemiyorum. Yazıyorum. Demek ki P2 bana neyi verecek arkadaşlar? Kalanı. X eksi 3 0 eşitledim. Bulduğum değeri hangi polinomu bölüyorsa orada yazdım. Bak başka bir polinom vermiş. Dikkat edin. Hangi polinom bölüyor? Px eksi 1 polinomunun x eksi 3'e bölümünden kalan. Px eksi 1'i böldüğü için orada x'in yerine 3 yazdık. Hadi P2'yi bulalım. Çok belli değil mi P2'yi bulmak için x'in yerine 0 yazmamız gerektiği? Dolayısıyla P2 eşittir ne geldi arkadaşlar? 5 geldi. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Birinci soru ödeviniz. Hadi bakalım. Bakkal bölmesine, polinom bölmesini yapıyoruz. Biz 4'ü çözelim şimdi. Hangi polinomu bölüyormuş? Px artı 2'yi. Neye bölüyormuş? X eksi 2'ye. Tam bölünüyormuş. Tam bölünce kalan nedir arkadaşlar? Tam bölünce kalan 0'dır. Peki kalanı nasıl buluyorduk? Tekrar hatırlatıyorum. Neye bölüyorum? X eksi 2'ye. Hemen x eksi 2'yi 0'a eşitledim. X eşittir 2. Nerede yazıyorum? Hangi polinomu bölüyorsa orada. Şurada x'in yerine 2 yazarsak bizden artık ne olmuş oldu? Kalan, istenen kalan P4.
Tam bölündüğü için de kalanımız ne olmalı arkadaşlar? 0 olmalı. Mesela 6 2'ye tam bölünür. Kalan nedir? 0. O zaman x eksi 2'ye bölünüyorsa kalan nedir? 0. Kalan bulma işleminin sonucunu 0'a eşitledim. Evet, elimde artık P4 eşittir 0 şeklinde bir ifade var. Hadi bunu kullanalım. X'in yerine ne yazarsam P4 olur. Göremiyorsanız x eksi 2'yi hemen 4'e eşitleyin. X ne gelir arkadaşlar? 6. X gördüğüm her yere 6'yı yazıyorum. 6'nın karesi ne yapar? 36. Eksi 6 çarpı a eksi 6. Eşittir ne olmalı arkadaşlar? 0. Çünkü kalan 0'dı. 36'dan 6 çıktı 30. Eksi 6'yı karşıya attım 6a. 6'yı bu tarafa bölüm atarsam ya da 6'yı neyle çarparsam 30 olur arkadaşlar? 5 ile. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Çarpanlarından biri ne demektir? Ben çarpanıma tam bölünürüm. Dolayısıyla kalan nedir arkadaşlar? 0'dır. X eksi 1'e bölümünden kalan 0 olmalı. Pratik yöntem, x eksi 1'i 0'a eşitledik. Hangi polinomun çarpanı px'in? P1 bana neyi veriyormuş arkadaşlar? Kalanı. Tam bölündüğüme göre kalanım nedir? 0'dır. Hemen x gördüğümüz yere 1'i yazdım. Artı 6 dikkat edin. 3m'i de karşıya attık. 3m 6 ise hop 3'ü bölüm atarsanız m ne gelecektir? 2 gelecektir. Evet. Bu sayfadaki diğer sorumuz. Px polinomunu bölüyor. Neye bölüyor? X eksi 7'ye. Neyi istiyor? Kalanı. Neye bölüyorsak 0'a eşitliyoruz. X'in yerine 7 yazıyoruz. Nerede? Hangi polinomu bölüyorsa orada. P7 bana neyi verecek? Kalanı. Hadi P7'yi bulmaya çalışalım. 1 versem 4 olur. 2 versem 3 kere 2 6, 1 daha 7 olur. Bunu göremiyorsanız hemen 3x artı 1'i 7'ye eşitleyebilirsiniz. Fakat önce oranın 7 olduğunu görmemiz lazım. X eksi 7'ye bölüyor. Neyi bölüyor? Px'i sakın ha burada yazmıyorum. Hangi polinomu bölüyorsa orada yazıyoruz. P7 için x'in yerine bakın 1'i karşıya attığınızda 3x eşittir 6'dan x eşittir 2 geldiğini görüyorsunuz. Hadi x yerine 2'yi yazalım o zaman. 2 kere 3 6, 1 daha 7. Hadi 2'yi yazalım. 2'nin karesi artı 5 çarpı 2 eksi 1. 10, 14, 1 çıkardınız arkadaşlar. 13.
Devam. X eksi 2'ye bölümünden kalan 7. Neye bölüyorum? X eksi 2'ye. 0'a eşitledim. X'in yerine ne yazıyorum? 2. Hangi polinomu buluyorum? Burada. Px'i bölüyorum. P2 kalanı veriyor zaten bu bana. Değil mi? Kalan da zaten neymiş arkadaşlar? 7. Hadi bunu kullanalım şimdi. Bize bunu boşuna vermemiş. A'yı bulalım diye vermiş. X'in yerine 2'yi yazıyorum. 2'nin kübü. Eksi a eksi 1 çarpı 2 artı 5 eşittir 7'ymiş. 8 burada var. 5 de burada var arkadaşlar. 8 5 daha kaç yapar? 13. Eksi 2 çarpanını içe dağıtırsam eksi 2a artı 2, bakın eksi eksi artı oluyor. Eşittir ne geldi? 7. 15. Şimdi 15 eksi 2a eşittir 7. 15'ten ne çıkarsa 7 kalır? 8. 2a 8 ise a nedir arkadaşlar? 4. Neye bölüyoruz? X eksi 2'yi. Neyi bölüyoruz? Px'i. X'in yerine 2'yi yazınca kalanı buluyoruz. O da zaten 7'ymiş. Diğer soruya geçtik arkadaşlar. Bakın Px artı 3 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 6 diyor. Şimdi şurada bir dursun. Üstteki sorumuz. Neyi bölüyor? Px artı 2'yi. Neye bölüyor? X eksi 2'ye. Neye bölüyorsan 0'a eşitle. Hangi polinomu bölüyorsan orada x'in yerine 2'yi yaz. Bu sana neyi veriyordu? Kalanı. Kalan zaten artık neymiş? 6. Pekala. Bizden ne isteniyor? Px eksi 3'ün katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için x'in yerine 1 yazdığımızı biliyorduk. 1'den 3 çıktı eksi 2. Yani bizden p eksi 2'yi istiyor. Tamam, ben p eksi 2'yi bulacağım da önce m'i lazım bana. M'i bulmam lazım. Bunu boşuna vermedi. Hadi kullanalım. P4 eşittir. 4'ün karesi 16. 4 ile m'i çarptık. 4m artı 6 eşittir 6'ymış. Şimdi arkadaşlar 16, 6, 4m var. Dikkat ettiyseniz 6'yı karşıya attım. 0 oldu. 16 artı 4m eşittir 0 oldu. 4m buradan eksi 16 gelecektir. M ne gelecektir arkadaşlar? Eksi 4. Şimdi biz polinomu bulduk. Ne bulduk m'i eksi 4 bularak arkadaşlar? Şuraya yazalım. Px polinomumuz x kare eksi 4x artı 6. Ne isteniyor bizden? Eksi 2. P eksi 2. Eksi 2'nin karesi artı 4. X'in yerine eksi 2 yazar ve çarparsak artı 8. Artı 6. 18 yaptı. Bizden p eksi 2 istendiği için p eksi 2'yi bulduk.
Bir kere daha anlatalım mı? Hadi bir daha anlatalım baştan. En baştan anlatıyorum soruyu arkadaşlar. Neye bölüyorum? X eksi 2'yi. Neyi bölüyorum? Px artı 2'yi. Nerede bölüyorsam orada yazdım. Bu bana kalanı veriyor. Bu neymiş arkadaşlar? 6. P4 6 ise x gördüğüm yere 4'ü yazıyorum ve 6'ya eşitliyorum. Buradan emin eksi 4 olduğunu az önce bulduk. Polinomu yazdık. X kare eksi 4x artı 6. Evet, px eksi 3'ün katsayılar toplamı isteniyor. X'in yerine ne yazacağım arkadaşlar? 1. Benden ne isteniyor? P eksi 2. Hadi bulalım p eksi 2'yi. Eksi 2'nin karesi arkadaşlar artı 6, 4, eksi ile eksinin çarpımı artı 8 artı 6. Cevap ne geldi? 18 geldi. Devam ediyoruz. Evet, bu ödev artık. Birinci sorumuz ödev. Buradaki diğer sorumuz ödev arkadaşlar. X'in yerine 1 yazacağız. Nerede yazacağız x'in yerine 0'ı? Burada. P1'i istiyor. Ptiyolarımı verdim. X eksi 4'e bölümden kalan 9 ne demek? 4'ü yaz, 9'a eşitle. Px eksi 2000 x eksi 3'e bölümden kalan ne demek? X'in yerine 3'ü hop şurada yaz demek. Değil mi arkadaşlar? Devam ediyorum. Çarpanlarından biri x eksi 1 ne demek? X eksi 1'e tam bölünürüm. Kalan 0 demek. 1'i yazıp 0'a eşitliyoruz. Bu da ödev. Altıncı soru. Px eşittir x kare eksi mx artı n'in x eksi 2 ile bölümden kalan 7. Hadi bunu çözelim birlikte. Hadi çözelim arkadaşlar. Neye bölüyorum? X eksi 2'ye. Hemen 0'a eşitledim. Neyi bölüyorum? Px'i. Hemen x'in yerine 2'yi yazıyorum. 4, hani 2'nin karesi 4, eksi 2m artı n. Kalan neymiş arkadaşlar? 7. Burayı düzenlersem eğer eksi 2m artı n 4'ü karşıya eksi attığımda 3 gelir. Devam. Neyi bölüyorum? X artı 1'e. Ne yazacağım? Eksi 1. Nerede yazacağım? Polinomda. Hadi P'nin yerine eksi 1 yazalım. Nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Parantez içinde yazıyorduk değil mi?
Bu da neye eşitmiş? Kalanı zaten vermiş 1. 1 artı m artı n eşittir 1. Şimdi şu birler gitti. M artı n 0 geldi. Hadi taraf tarafa çıkaralım. 2m eksi 2m eksi m'e dönüştü. Eksi 3m. N'den n çıktı 0. 3'ten 0 çıktı 3. İki tarafı eksi 3'e böldük. M eşittir eksi 1. Peki m eksi 1 ise ne eklersek 0 olur? 1. Ben o zaman m'i eksi 1 buldum. Eksi eksiden artı x'e dönüştü. N'i de 1 buldum. Hadi katsayılar toplamını bulalım. X gördüğümüz yere ne yazıyorduk arkadaşlar katsayılar toplamını bulmak için? 1 yazıyorduk ve cevap ne geldi? 3 geldi. Evet, bunlar sizin ödevleriniz. Rx'in x artı 5'e bölümünden kalan ne demek? Bunu 0 eşlediniz, yerine yazdınız. R eksi 5'i istiyor demek. Bu soruyu çözelim. Dördüncü soru. Derece Px'imiz M olsun. Bilmiyoruz ya. Derece Qx'imiz ne olsun? Çarparken dereceler toplanır. O zaman M artı N 20. Bölerken dereceler çıkarılır. M eksi N 4. Hemen taraf tarafa topluyorum. 2M 24. M eşittir 12. 12'ye kaç eklersem 20 olur. N de 8. Şimdi küp alırken mesela x üzeri 12'nin küpünü alıyorsam ben bu ikisi çarpılırdı değil mi? O zaman p küp x'in derecesi 12 çarpı 3'ten 36. Aynı mantıkla arkadaşlar 4 ile 8'i çarparsam 32. Değil mi? X üzeri 8'in 4. kuvveti diyorum. Bölerken üstler ne yapılır? Çıkarılır. Çünkü bunun ne buldum? 36 buldum. Bunu ne buldum? 32. Üstleri çıkarttım. Cevap ne geldi arkadaşlar? 4 geldi. Var mı sorusu olan? Çarparken dereceleri topladım. Bölerken çıkardım. Yok etme metoduyla m'i n'i buldum. Küp alırken dereceyi 3 ile, 4. kuvvet alırken dereceyi 4 ile çarpıyoruz ve bölerken de dereceleri çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Bundan sonra 1-2 soru daha çözeceğim. Zaten bitirdik. Ama diğerleri sizin ödeviniz olacak arkadaşlar. Şöyle bakalım. Px vermiş, Qx artı 1 vermiş, x eksi 2 ile bölümünden kalanlar sırasıyla 2 ve eksi 1 demiş. Ne yapacaksınız? Neye bölüyor? X eksi 2'ye. 0 eş dediniz. 2'yi burada yazdınız, burada yazdınız. Dolayısıyla 2'yi orada yazarsak P2 olur. 2'yi Q'da yazarsak Q3 olur. P2 neymiş? 2. Q3 neymiş? Eksi 1.
Bir daha söylüyorum. Neye böldüm? X eksi 2'ye. 0 eşitledim. X'in yerine hop 2'yi yazdım. Hop 2'yi yazdım. Bu bana kalanları verdi. X eksi 3'e tam bölünüyor demek. X'in yerine 3 yazınca sonuç ne olacak? 0. Hadi yazalım. Yazın 3'ü. Ne olur? 3'ten 1 çıktı. 2. Q3 eşittir ne olmalı? 0. P2 neydi arkadaşlar? 2. Q3 neydi arkadaşlar? Eksi 1. Şimdi bunun 0 olması için bura eksi 2 olmalı. K'ya ne vermeliyim o zaman? 2. Evet arkadaşlar, 5. soru ödeviniz buradaki. Ekranı dondurabilirsiniz. 3 ve 6. soruda ödevleriniz. Yapamadığınız, anlamadığınız şeyleri de sorabileceğiniz imkanlar da olacak. Görüşürüz. Kolay gelsin.